Herkese merhaba, hoş geldiniz. İnanılmaz bir lodos fırtınası olan günden merhaba. Gece saatlerinde başlayan lodos fırtınası sabah oldu, hala dinmedi. Ve hava durumuna da baktım. Hava durumuna da baktığımda hala da bugün gün içerisinde devam edeceğini gösteriyor ama inanılmaz esiyor ya. Gerçekten inanılmaz esiyor. Oh. Burada esmiyor iyi ki. Gece kapılardan bir tanesi açılmıştı rüzgardan. Bağladım, içeri girdim. Ahırın içinde Allah'tan bir şey yok ama şurada saçlar falan uçmuş. Koyunların sayasının orada bir parça kopmuş. Samandamanda bir şey yok. Konteyneri da çatısını açacak diye çok korktum ama gece. Şu an konteynerde da bir şey yok. Ağaçlara bakar mısınız? Şuradaki çuvallara falan bak. Hop, gitme gitme gitme, gel. Damın içine girelim bakalım içerisi nasıl. Garip garip sesler geliyor. <laughs> Şurası havalandırmanın oradan garip garip sesler geliyor ama bak tam iç kenarı havalandırma, bu saçın tam en içi. Oraya bir de atılamadığı için tıngır tıngır ses yapıyor. Hayvanlar burada kalktılar ayağa. Belki onlar bile gece hiç uyumadı. Biz de uyuyamadık. Fırtına gerçekten hayatı olumsuz yönde etkiliyor şu an. İnşallah çatı uçmaz ya. Şu an bayağı bir korkuttu beni.
Saçlara bakar mısınız nasıl esniyor? Hani bir kalkma açılma durumu yok ama insan ürküyor yine de seslerden. Bir şey olacakmış gibi. Özellikle şu köşede muhtemelen birazcık uzun bir saç var. Çok fena bir rüzgar sesi geliyor ondan. İnsanı bir ürkütüyor yani. Böyle ara ara diniyor. Sessizleşiyor ortam, sonra bir anda gürültü, bir anda sesler falan. Gerilim filminde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Şu an yem karmaya geldim. Yağmur yağmadan önce dedim yem karmayı yapayım. Şu naylonları burada biriktiriyordum. Lodos'tan uçmuş bunlar da. Samanı attım, şimdi silajını atmaya başladım. En az bir balya saman bizim rüzgarda uçarak gidiyor zaten. Boşuna işçilik yapıyoruz. Naylon uçacak. Fırtına çok beter halde getirdi bizi ya. Silaj bile Lodos'tan kendi açılıyor. Gidiyor bizim samanlar. Elveda. Para kaybediyoruz şu an. Evet, akşam oldu. İnekleri sağmaya başladık şimdi. İlk posta içeride sağlıyor. Memelikleri taktım, dışarı çıktım. Geniş açıda çekemiyorum. İçerisi karanlık çıkıyor. Şu an bile karanlık. Düğelerden bir tanesi yatıyor bakın şurada. Diğerleri de silaj bekliyor. Daha silajlarını vermedim. Normalde sağımdan önce verirdim ama yağmur biraz hafiflesin. Silajı öyle getireceğim. Diğer hayvanlar da burada sağılmayı bekliyor. Bir iki tanesi de yatıyordu, az önce kalktı. Yağmur yağarken de böyle bir gürültü var damın içerisinde. Ahırın içerisinde. Böyle dalga dalga geliyor yağmur. Bakın bu da tuzları, kaya tuzları. Nasıl yalamışlar? Birkaç tane vardı. Bayağı bitirdiler. Henüz bazıları yatağa alışamadı. O yüzden burada yatıyorlar. Şöyle dışarısını şuradan bir parça göstereyim size. Rüzgar, yağmur, fırtına çok hızlı. Serap, ne haber? Evet, bunu denk getirmek de mesela.
Tek elli olunca biraz zor oluyor. Kış günlerinde aslan çiftliği bu şekilde. Yani benim çiftliğim. Evet, akşam oldu. İnekleri sağmaya başladık şimdi. İlk posta içeride sağlıyor. Memelikleri taktım, dışarı çıktım. Geniş açıda çekemiyorum. İçerisi karanlık çıkıyor. Şu an bile karanlık. Düvelerden bir tanesi yatıyor bakın şurada. Diğerleri de silaj bekliyor. Daha silajlarını vermedim. Normalde sağımdan önce verirdim ama yağmur biraz hafiflesin. Silajı öyle getireceğim. Diğer hayvanlar da burada sağılmayı bekliyor. Bir iki tanesi de yatıyordu, az önce kalktı. Yağmur yağarken de böyle bir gürültü var damın içerisinde. Ahırın içerisinde. Böyle dalga dalga geliyor yağmur. Bakın bu da tuzları, kaya tuzları. Nasıl yalamışlar? Birkaç tane vardı. Bayağı bitirdiler. Henüz bazıları yatağa alışamadı. O yüzden burada yatıyorlar. Şöyle dışarısını şuradan bir parça göstereyim size. Rüzgar, yağmur, fırtına çok hızlı. Serap, ne haber? Evet, bunu denk getirmek de mesela. Tek elli olunca biraz zor oluyor. Kış günlerinde aslan çiftliği bu şekilde. Öyle bir yağmur yağıyor ki hani belli olmuyor ama yok böyle bir yağmur yani bak. Burada belli olmuyor ama içeride yani bak şuradan akan sulardan görebilirsiniz nasıl yağmur yağdığını. Yok böyle bir yağmur. Hani aylardır böyle bir yağmur yağmamıştı. Tarlalar için çok iyi ama hayvancılık yaparken bu gibi durumlarda zor. Kolaylık versin bize.
Şu anda hayvanların silajlarını da verdim. Geldim saman damanın altına TÜMOSAN'ı bıraktım. Biraz fazla rüzgar sesi geliyor olabilir şu an. Tek bir şey kaldı. Hayvanların sütlerini artık götürüp soğutma tankına dökeceğiz. Hava karardı, saat 6:20 geçiyor. Çanakkale'de bu saatte gökyüzü kararıyor. Ama biraz da yağmurla alakalı. Gökyüzüne bakar mısınız? İnanılmaz bir bulutumsu var. Gelin size hayvanları göstereyim. Silajı döktükten sonra. Bir gök gürültüsü çaktı sanki az önce. Evet. Burada düveler. Artık hayvanlar tek sıra halinde dizilmeyi öğrendi. İnekler de bayağı öğrendi. O şekilde ineklerin silajlarını verdim. Düvelerin silajlarını verdim. Ne haber kız? Karınlarını doyuruyorlar. Bakalım bunların suları dolmuş. Çeşmesi kapalı. Tamam, sıkıntı yok. Evet, bizim hayvanlar biraz deli. Bu şekilde lodoslu, fırtınalı, yağmurlu bir günde çektiğim çileler. Gerçi videoda çok gözükmüyor bunlar ama benim için bayağı stresli ve zorlu bir gündü. Şimdi bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi düvelerin tarafındayım. Saçların altında şöyle bir boşluk var. Yaklaşık bir 10-12 santim kadar. Şimdi bizim bu kalıp tahtalarıyla bu şekilde bunları kapatacağım. Yerine oturtacağız. Akıllı vidalarla, matkapla sabitleyeceğim. İlk tahtayı kestik. İlk tahtada bunlar kalıp tahtası zaten, az önce de söyledim. Tahtaların uçlarında şöyle metaller var. Bu metal kısmına denk geldi tam keseceğimiz yer. Şimdi şu metalleri diğer tahtalardan da sökeyim. Baştaki gibi yapalım. Hepsini keselim. Bunları vidaladıktan sonra kuyudan gelen su borusunu şeyini yapacağız. Montajını yapacağız. Şuralarda bir yerde hani kuyudan kazdığımız yerden çıkarmıştım boruyu. Ucu açıkta kalmıştı. Artık kuyunun suyunu ahıra bağlayacağız. Onun için gerekli ek malzemelerini aldım. Ama önce bu işi yapalım bakalım. Hadi pensecikle başladım işe. Ve sonuncuyu da çıkardım. Şimdi bunları keseceğiz ve montajını yapacağım.
Ya bir de şöyle bir durum var. Bunu da yapmam gerekiyor. Belli olmuyor ama. Ha, bu düğelerin suluğu. Tam bak şurasında bir delik var. Ben bunu kapatmıştım, tıkamıştım. Ama tekrar delinmiş, yani tıkadığım yer kendini açmış. Şimdi bunları bitirdikten sonra şey yapacağım. Tekrar onu bile tamir etmem gerekiyor. Belki bugün arabam da yok. Biliyorsunuz arabayı sanayiye bıraktım. Boyatacağız falan. Traktörle Eti'ye gidebilirim. Çünkü vana almam gerekiyor buraya. Kuyunun borusuna ek malzemelerini alırken şey almayı unutmuşum. Vana almayı unutmuşum. Vana olmadığı zaman da şu tesisata bağlayamıyorum tabi haliyle. Kuyunun 7/24 çalışması gerek bağlarsam. Bunları birazdan dışarı atarız. Şimdi şöyle altılık akıllı vidayla sabitlemeye başlayalım. Şöyle 2 santim kadar şeyde kalıyor. Profilde kalıyor. Bu da yeter, artar zaten bize. Bakın içeriden yaptığım tahta şöyle gözüküyor. Burası biraz yukarıda kalmış ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde de bu alt taraflarını kapattık. Şimdi şuradan bir ek yaptım. Zaten buraya kadar çıkarmıştık, hepiniz biliyorsunuz. Bu arada tarla yeşermeye başladı. Buraya reglas ektik. Bu yıl komple çayır olacak burası. Bir tane ek yaptım. Şuradan şöyle betondan çıkan demirlerden ona böyle bir hat gibi döşedim yukarı doğru. Henüz şeye bağlamadım. Damın içerisindeki tesisata bağlamadım. Çünkü bunda herhangi bir vana olmadığı için eğer bu tesisata bağlarsam, ki bunda da şu an su var zaten. Boru yapışmış. Buna bağlarsam olduğu gibi kuyuya akacak. Hiç durmadan. Şu da dönüştürücüsü. 32'likten 20'liye. Bu buraya. Bu da kuyudan gelene. Şimdi işte elimde vana yok. Gideceğim vana alacağım, geleceğim bir tane. Ama düşünüyorum şimdi vanayı buna mı koysam? Kuyudan gelen buraya mı koysam? Yoksa 20'lik alıp içeride müsait bir yere mi koysam? Ondan tam emin değilim. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ha, bir şey fark ediyor mu? Bence fark etmiyor. Ama dışarı koyarım herhalde ya. Çünkü 20'lik ekler daha kolay <laughs> takılıp çıkarıyor. 32'lik ekler daha kolay takıp çıkarılıyor. 20'likler biraz daha zor.
Bizim kuyunun kablosu da zaten kısa. Birader gelecek. Pompa falan getirecek kuyuya. O sırada kabloyu da ek yapıp içeri panoya sabitleyeceğiz. Pano koyacağız içeri. Pano hazır ama sabitlenmedi. Gücü bağlanmadı. Bir tane de güzel büyük bir pompa koyacağız kuyuya. Çeşmeyi açtığımız anda kuyu çalışacak. Bugün günlerden cuma, pazar günü yetişmez. Pazar, onları bir sonraki bölümde çeker eklerim artık. Bakın burası da gübre yeri. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Böyle akmasın diye bir set yaptık ama düşünüyorum ki bizim set çok da faydalı olamayacak gibi hissettiriyor bana. Tabii yaşayıp göreceğiz. Şimdi eve geldim. Traktörle gittim biliyorsunuz. Aç kapa vanayı aldım geldim. Biraz sonra bunu hep beraber gidip yerine montajını yapacağız. Arkadaşlar size bir şey göstermek istedim. Az önce bu hediye de burada yatıyordu ama kalktı. Şuradaki arkadaş olması gereken gibi yatıyor. Kafası diğer tarafta. Ama şu iki arkadaş, siz çok yanlış yapıyorsunuz. Bu da öyleydi. Yeni kalktı. Bunun da kafası bu tarafa bakıyordu. Siz bu işte bak bir terslik arıyorsunuz. Tamam, çok güzel yataklara çıkıp yatıyorsunuz. 10 numara, her şey güzel. Sizin için de gayet güzel. Hani burada kemre bok yolunda yatmıyorsunuz. 10 numara ama birazcık yanlış yapıyorsunuz gibime geliyor yani. Sizce de öyle bir yanlışlık yok mu? Hani sanki kafanız sizin diğer tarafa bakması gerekiyor. Bence hani. Bak çok güzel geviş getiriyorsunuz 10 numara ama hani bir küçük yanlışınız var bence, değil mi? Bunu düzeltmelisiniz bence. Bu arkadaşlar henüz yatakları öğrenmemiş. Ama öğrenecekler zamanla tabii. Siz öğrenmişsiniz iyi güzel ama yanlış öğrenmişsiniz. Bak örnek alın arkadaşınızı. Geviş getirme, arkadaşını örnek al. Tamam? <laughs> Normalde biliyorsunuz kubato ile temizliyordum ahırı ama bunu daha önce görmemiş olabilirsiniz bende. Biz bunu da Eşref Bey'den almıştık, Eşref Şekerli'den. Düzenli olarak her gün temizlediğim zaman ahırın içerisine, ki bunu birkaç kez uygulamıştım inekler varken, bu şekilde bununla birlikte temizlediğim zaman hani nasıl söyleyeyim, çok fazla gübre birikmiyor. Ben düzenli olarak her gün atarsak gayet güzel oluyor.
Hem bu kapaktan da geçiyor ileri. Şöyle bakarsanız tertemiz oluyor. Bu şekilde gündelik olarak atmaya özen gösteriyorum elimden geldiğince, işim olmadığı takdirde. Tabii yani imkanlar değişiyor. Elimizde olmayan şeyler oluyor. Birikebiliyor. O zaman zaten traktörle atıyoruz. Tek elle de bu iş çok kolay olmuyor. O yüzden ben iki elimle de yapmaya devam edeyim. Biraz sonra da karşı tarafa attıktan sonra gidip su borusuna vanayı takacağız beraber. Bu üst tarafı da temizledik şimdi. Parça parça şöyle bölgesel olarak hayvanların durumuna göre. Burayı da birazcık temizledim. Tamamını atacağım biraz sonra. Evet, oradaki suyu kapatmam lazım. Su dolmuş. Yani dolmuş dediğim o delikten kaçırıyor. Daha önce bahsetmiştim. Birkaç dakika geride. Şimdi burası bitsin. Gidelim şu suyu yapalım artık. Pazar günü de muhtemelen artık kuyuyu çalıştırmaya başlarız. Artık kuyuyu özledik diyebilirim. Tek elimle de bazen yapabiliyorum böyle. Şöyle tertemiz oluyor gittiği yer. Ama gitmiyor işte tek elle, sıkıntı orada. Artık gitti. Oh. Ahırın içerisini temizleme işi artık bitti. Yani en azından bugünlük bitti. Şimdi traktöre doğru gidiyorum. Kuyudan gelen borunun o aç kapa vanasını alacağım, içerisinde kaldı. Beraber gidip onu takalım. Ondan sonra her şey hazır olacak. Biz sadece sigorta kutularını henüz takmadım. Yerleştirmedim yerlerine. O sigorta panellerini, kutularını yerine yerleştirme işi kaldı. Onu da yarın hallederim muhtemelen. Ha, videoda görünür görünmez. Onu şimdiden bir şey söyleyemem ama her gün bir iş var. Bunu söyleyebilirim. İkimizi aldık. Gidelim bakalım. Lodos yine esiyor. Şimdi kapımızı açalım.
Evet, şimdi hattımızı şöyle boylu boyunca döşemiştik. Ben bu vanayı nereye koysam? Nereye koysam, nereye koysam? Elimin altında yakın bir yerde olsun. Şöyle şuralarda bir yerde olsun istiyorum. Zaten çeşme şurada. Bağlantı 2 de şurada olacak. Vana da şuralarda bir yerde olsun diye düşünüyorum. Çakım körelmiş. Çok zor olsa da boruyu kestim. Ucunu pürüzlerini aldım. Şimdi şuradaki iki bağlayacağız. Ve daha sonrasında 32'lik borudan 20'lik boruya düşüren dönüşümümüzü takacağız ve işlemimiz bitecek. Hadi bakalım başlayalım. Vanayı sağ salim yerine yerleştirdim. Hortumu da boyuna göre kestim. Sadece şu dönüştürücüyü takmak kaldı. Artık saat geç oldu. Sütü götürmem falan lazım. Hayvanların silajlarını vermem lazım. Bu dönüştürücüyü de artık yarın takarım. Muhtemelen siz bunu görmezsiniz ama bir sonraki bölümde artık pompayı saldığımız, tesisatını yaptığımız, her şeyi hazır olan videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoş kalın, hoşça kalın. Arslan Çiftliği'nden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.